Merhaba sevgili gençler. Bugün ondalıklı sayılar konusunu işleyeceğiz. Umarım hazırsınızdır. Rasyonel sayıların arkasından ondalıklı sayılar konusu geliyor. Evet arkadaşlar, paydası on sayısının tam kuvveti olan, yani onun birinci kuvveti, ikinci kuvveti, üçüncü kuvveti gibi kuvveti olan sayılara ondalıklı kesirler ya da ondalıklı sayılar diyoruz. Ondalıklı sayılar mesela yedi bölü on bir ondalıklı sayıdır ve virgüllü olarak yazılışı sıfır virgül yedi şeklinde yazılır. Paydasında eğer onun birinci kuvveti varsa virgülden sonra bir rakam. Paydasında onun ikinci kuvveti varsa mesela buradaki gibi virgülden sonra iki rakam olacak şekilde yazıyoruz arkadaşlar. üç bölü beşi de yine paydasında olacak şekilde genişletelim. iki kere üç altı, iki kere beş on, altı bölü on da sıfır virgül altı olarak yazacağız. Diğerlerine de bakalım. yetmiş dokuz bölü bin paydasında üç tane sıfır varsa eğer o zaman da virgülden sonra üç tane rakam olacak şekilde yazıyoruz. sıfır virgül sıfır yetmiş dokuz şeklinde. üç virgül sıfır yetmiş beş sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar üç virgül sıfır yetmiş beş sayısı üç bin yetmiş beş bölü bin sayısının e, virgüllü halidir. Virgüllü olarak yazılmış halidir. Şimdi üç bin yetmiş beş bölü bini yirmi beş ile sadeleştirsem, üç bini yirmi beşe bölsem yüz yirmi üç, bini yirmi beşe bölsem kırk. yüz yirmi üç bölü kırk oldu. Direkt olarak A şıkkında karşımıza çıktı. Bir sayıyı sıfır virgül sıfır dört ile çarpmak bu sayıyı kaça bölmek demektir? Arkadaşlar A sayısını sıfır virgül sıfır dört ile çarpmak A sayısını dört bölü yüz ile çarpmak demektir. dört bölü yüz de bir bölü yirmi beş olur. Bu da A bölü yirmi beş olacağı için sayıyı yirmi beşe bölmek anlamına gelir. bir bölü yirmi kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar paydasını beş ile genişletelim. beş bölü yüz olsun. E beş bölü yüz de virgülden sonra iki tane rakam olacağı için sıfır virgül sıfır beş şeklinde yazılır. bir virgül sıfır sıfır yirmi beş sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bin on bin yirmi beş sayısı diye yazdık. Bölü dört tane sıfır olduğu için bölü on bin. on bin yirmi beş sayısını yirmi beş ile sadeleştirirsem dört yüz bir, burası dört yüz olur. dört yüz bir bölü dört yüz şıkkı C'de yazılmış.
Ondalıklı sayılarda dört işlem, öncelikle toplama çıkarma işlemi. Arkadaşlar ondalıklı sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken şuna dikkat edeceğiz. Sayılar önce virgülleri alt alta gelecek şekilde yazacaksınız. Virgülleri alt alta gelecek şekilde yazacaksınız. Sonra normal sayılardaki toplama işlemini yapıp virgülün altına yine virgülü yazacaksınız. Toplama işlemini ya da çıkarma işlemini yapmış olacaksınız. iki virgül otuz dört, beş virgül iki, on iki virgül yüz yirmi üç. Arkadaşlar virgüller alt alta gelecek şekilde yazayım. beş virgül iki, on iki virgül yüz yirmi üç. Bir de arkadaşlar şunu da yaparsanız, yani bana sorarsanız daha iyi olur. Burada virgülden sonra üç tane rakam var. Diğerlerinin de virgülden sonra üç tane rakam olacak şekilde düzenlerseniz iki tane sıfır, buraya sıfır. Virgülden sonra arkadaşlar sayının sonuna istediğiniz kadar sıfır atabilirsiniz ya da sıfırları silebilirsiniz. Sayının değeri değişmez. Toplayalım. sıfır sıfır üç üç yapar. dört sıfır iki altı yapar. üç iki bir altı yapar. beş iki iki dokuz bir. on dokuz virgül altı yüz altmış üç çıktı. on üç virgül doksan yedi dört virgül üç yüz kırk sekiz toplayın demiş. Sonuna bir sıfır atalım. Virgülden sonra üçer rakam olsun. Toplayalım şimdi. sekiz sıfır daha sıfır sekiz, yedi dört daha on bir, elde var bir, dokuz üç daha on iki, bir de elde on üç, elde var bir yine. dört üç daha yedi, bir de elde sekiz ve bir indirdik. on sekiz virgül üç yüz on sekiz sayısını bulduk. iki virgül yüz beş on beş virgül on iki. Toplayalım. Şuraya bir sıfır atalım. Virgülden sonra üç tane rakam olsun. beş sıfır daha beş, sıfır iki daha iki, bir bir daha iki, beş iki daha yedi, bir. on yedi virgül iki yüz yirmi beş oldu. bir virgül on yedi, on üç virgül sıfır üç. Toplayalım. yedi üç daha on, elde var bir. bir sıfır daha bir, bir de elde iki. bir üç daha dört, bir. on dört virgül yirmi. İsterseniz bunu arkadaşlar sondaki sıfırı silip on dört virgül iki olarak da yazabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. on iki virgül otuz dört eksi yedi virgül iki artı sıfır virgül yüz seksen bir. Arkadaşlar önce parantez içindeki işlemi bir yapalım. yedi virgül iki ile sıfır virgül yüz seksen biri bir toplayayım.
Bunun sonuna sıfır atarsam bir, sekiz, üç, yedi. yedi virgül üç yüz seksen bir olur. Sonra on iki virgül otuz dörtten yedi virgül üç yüz seksen biri çıkaralım. Çıkarken buraya bir sıfır atalım. Rakamlar eşitlensin virgülden sonraki rakamlar. Sıfırdan bir çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası on oldu. Burası üç oldu. ondan bir çıktı dokuz. üçten sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası on üç oldu. Burası iki kaldı. on üçten sekiz çıktı beş. ikiden üç çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası on iki oldu. Burası bir kaldı. on ikiden üç çıktı dokuz. birden yedi çıkmaz. Komşudan onluk aldık. on birden yedi çıktı dört. dört virgül dokuz yüz elli dokuz şeklinde sayımızı bulduk. iki virgül altı eksi bir virgül dokuz yüz seksen yedi. iki virgül altıdan bir virgül dokuz yüz seksen yediyi çıkaralım. Arkadaşlar virgülden sonraki rakamları işlemek için önce buraya sıfırlarımızı atıyoruz. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşudan onluk aldık. ondan yedi çıktı. Burası dokuz, burası beş kaldı. ondan yedi çıktı üç. dokuzdan sekiz çıktı bir. beşten dokuz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on beşten dokuz çıktı. Burası altı kaldı. Burada bir kalmıştı. birden bir çıkarsa sıfır. sıfır virgül altı yüz on üç bulunur. on yedi virgül otuz beşten dokuz virgül yüz altıyı çıkaralım. Bakın önce virgülden sonraki rakamları işlemek adına buraya bir sıfır yazıyorum. sıfırdan altı çıkmaz. Komşudan onluk aldık. ondan altı çıktı dört. Burada dört kaldı. dörtten sıfır çıktı. Burası da dört kaldı. üçten bir çıktı. Burası iki kaldı. yediden dokuz çıkmaz. on yediden dokuz çıktı. Burası da sekiz kaldı. sekiz virgül iki yüz kırk dört sayısını bulmuş olduk çıkarma işleminin sonunda. yirmi yedi virgül on sekizden on beş virgül yetmiş ikiyi çıkaralım. sekizden iki çıktı altı. birden yedi çıkmaz. Buradan onluk aldık. altı kaldı. Burası on bir oldu. on birden yedi çıktı dört. altıdan beş çıktı bir. ikiden bir çıktı bir. on bir virgül kırk altı olarak sonucunu hesapladık. sıfır virgül sıfır beş, sıfır virgül sıfır sıfır beş, sıfır virgül sıfır sıfır beş. Yazalım alt alta. sıfır, beş. Bunları toplayalım. Diğerlerini de sıfırlarını atalım. Virgülden sonra dörder rakam olsun. Burası beş, burası beş, burası beş, burası sıfır, burası sıfır. sıfır virgül sıfır beş yüz elli beş çıktı.
Evet, geldik çarpma işlemine. Arkadaşlar çarpma işleminde sayıları alt alta yazıp normal sayılarda nasıl çarpma yapıyorsanız aynı şekilde çarpma yapın. Virgül yokmuş gibi. Virgülü unutun, virgül yokmuş gibi çarpma yapın. En son çarpma işlemini bitirdikten sonra çıkan sonuçta çarptığınız sayılardaki virgülden sonraki rakamların kaç tane olduğuna bakın. İlk sayıda kaç tane, ikinci sayıda kaç tane. Toplam rakam adedi kadar çıkan sonuçta rakam bırakıp e, virgülü o şekilde koymaya çalışıyorsunuz. iki virgül üç ile sıfır virgül dördü çarpalım. Virgül yokmuş gibi çarpacağım. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. sıfır kere üç sıfır, sıfır kere iki sıfır. Topladım. iki, dokuz, sıfır. Arkadaşlar bakın virgülden sonra burada bir tane rakam var. Burada bir tane rakam var. bir, bir ne yaptı? iki. iki tane rakam kalacak. Çıkan sonuçta virgülden sonra iki rakam kalacak şekilde koyuyorum virgülümü. Cevap Edirne oluyor. üç virgül yirmi beş elli bir virgül üç yazalım. üç virgül yirmi beş elli bir virgül üç. Virgüllerin alt alta gelmesine falan gerek yok. Virgülsüz işlemimizi yapacağız. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. üç kere üç dokuz. bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere üç üç. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki, elde var bir. beş kere üç on beş, bir de elde on altı oldu. Şimdi bunları toplayalım. beş, yedi, beş daha on iki, elde var bir. dokuz, iki, on bir, beş de on altı, bir de elde on yedi, elde var bir. üç, iki, beş, bir de elde altı, altı, bir. Virgülden sonra bunda iki rakam var, bunda bir rakam var. iki, bir daha üç. Benim çıkan sonucumda üç rakam olacak. yüz altmış altı virgül yedi yüz yirmi beş. Denizli'de görüyorum. yüz altmış altı virgül yedi yüz yirmi beş. iki virgül on beş ile beş virgül ikiyi çarpalım. iki kere beş on, bir de elde, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. iki kere iki dört. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere bir beş, iki de elde yedi. beş kere iki on. Topladım. sıfır, sekiz, on bir, elde var bir, bir, bir. Virgülden sonra bunda iki rakam var, bunda bir rakam var. Toplam üç rakam olacak. on bir virgül yüz seksen olacak. Bunu istersek on bir virgül on sekiz olarak da kısaltıp yazabiliriz. sıfır virgül sekiz çarpı iki virgül yirmi beş.
iki virgül yirmi beşi üstte yazayım. sıfır virgül sekiz ile çarpmak daha kolay olur. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört de elde yirmi, elde var iki. sekiz kere iki on altı, iki de elde on sekiz. sıfır ile çarptığımızda sıfır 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 topladık. sıfır sıfır sekiz bir. Virgülden sonra iki rakam var. Burada bir rakam var. üç rakamımız olacak. bir virgül sekiz yüz ya da kısaltıp bir virgül sekiz diyebiliriz. Virgülden sonra arkadaşlar sayının sonundaki sıfırların önemi yok. Onları istediğiniz gibi atabilirsiniz. sıfır virgül sıfır sıfır dokuz yüz yedi çarpı sıfır virgül sıfır beş eksi sıfır virgül sıfır dört. sıfır virgül sıfır beşten önce sıfır virgül sıfır dördü çıkaralım. Çıkardığımız zaman sıfır virgül sıfır bir kaldı. sıfır virgül sıfır sıfır dokuz yüz yedi ile bunu çarpalım. yedi sıfır dokuz sıfır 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 ile çarptım sıfır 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 sıfır. Topladım. yedi sıfır dokuz sıfır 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 sıfır. Virgülden sonra beş rakam var, iki rakam var, yedi rakam olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olacak. dört tane sıfır sonra dokuz yüz yedi. Denizli oluyor. Önce toplama işlemlerini yapalım. sıfır virgül altı yüz yetmiş üç ile bir virgül üç yüz yirmi yediyi toplayalım. üç yedi daha on, elde var bir. yedi iki daha dokuz, bir de elde on, yine elde var bir. altı üç daha dokuz, bir de elde on, yine elde var bir. bir, bir de elde iki. Buranın sonucu iki çıktı arkadaşlar. iki çarpı bir virgül elli dört ile de iki virgül kırk altıyı toplayalım. altı dört daha on, elde var bir. beş dört daha dokuz, bir de elde on, yine elde var bir. iki bir daha üç, bir de elde dört. Burası da dört çıktı. iki çarpı dördümüz sekiz oldu. Bölme işlemi. Arkadaşlar bölünen sayılarda virgülden sonraki rakam adetleri eşitlemesi, eşitlenmesi gerekir bölme işleminde. Virgülden sonraki rakam adetlerini eşitledikten sonra, hani birinde virgülden sonra üç rakam var, birinde iki rakam varsa bir onu da üç yapıyorsunuz sonuna sıfır koyarak. Ee, sonuna yeterince sıfır koyuyorsunuz. Koyduktan sonra virgülleri tamamen ortadan kaldırıp normal bildiğimiz bölme işlemi yapıyoruz. Bakalım. beş bölü sıfır virgül dört. Virgülden sonra bir rakam var. Bunda da virgülden sonra bir rakam olsun diye bir virgül sıfır atıyorum. Virgülü tamamen kaldırıyorum. elli bölü dört yani yirmi beş bölü iki diyorum. Rakamları eşitledikten sonra virgülden sonraki e, virgülü tamamen ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. üç virgül iki, sıfır virgül on altı. iki rakam var. Burada da iki rakam olsun diye sıfırı koydum. üç yüz yirmi bölü on altı diye virgülü tamamen kaldırdım. üç yüz yirminin on altıya bölümü yirmi defa var.
sıfır virgül sıfır iki bölü sıfır virgül sıfır sıfır beş. Aşağıda üç rakam var virgülden sonra, yukarıda iki rakam var. Eşitlemek için ona da bir sıfır attım. Sonuç olarak virgülleri kaldırınca yirmi bölü beş sonucu dört oldu. sıfır virgül dört bölü sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül altmış iki bölü sıfır virgül otuz bir, iki virgül beş bölü sıfır virgül yüz yirmi beş. Arkadaşlar burada altta iki tane, üstte bir tane var. Eşitlemek için bir tane daha attım. Bunlar eşit. Burada altta üç tane var virgülden sonra, yukarıda bir tane var. Eşitlemek için iki tane sıfır attım. Burası kırk bölü iki oldu. Virgülü kaldırınca. Burası altmış iki bölü otuz bir oldu. Burası da iki bin beş yüz bölü yüz yirmi beş oldu. kırk bölü iki yirmiye eşit. altmış iki bölü otuz bir ikiye eşit. iki bin beş yüz bölü yüz yirmi beş de yirmiye eşit. Toplarsak bu yirmi ile eksi yirmi gider. iki cevabına ulaşırız. sıfır virgül iki eksi sıfır virgül sıfır yirmi beş bölü sıfır virgül beş. Önce çıkarma işlemimizi yapalım. sıfır virgül ikiden sıfır virgül sıfır yirmi beşi çıkaralım. Sonuna iki tane sıfır atayım. sıfırdan beş çıkmaz. Burası bir, burası dokuz, burası on olsun. ondan beş çıktı. beş kaldı. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. bir kaldı. sıfır. sıfır virgül yüz yetmiş beş oldu orası. Bunu sıfır virgül beşe böleceğim. Virgülden sonra yukarıda üç rakam var, aşağıda bir rakam var. Eşitlemek için onda iki tane daha koyuyorum. yüz yetmiş beş bölü beş yüz oldu virgülü tamamen kaldırınca. yirmi beş ile de sadeleştirince burası yedi, burası yirmi oldu. Cevabımız yedi bölü yirmi arkadaşlar. sıfır virgül on iki bölü sıfır sıfır üç, sıfır virgül beş bölü sıfır virgül sıfır beş, sıfır virgül sıfır bir bölü sıfır virgül sıfır sıfır iki. Arkadaşlar burada virgülden sonraki rakamlar eşit. Dolayısıyla onu virgülü kaldırıp on iki bölü üç olarak yazabilirim. Burada eşitlemek için önce bir sıfır atıyorum. Sonra virgülü kaldırıyorum. elli bölü beş. Burada bir sıfır atıyorum. Sonra virgülü kaldırıyorum. on bölü iki. Burası dört. elli bölü beş on. Burası beş. on dört eksi beş dokuz cevabını buluruz. Bu sorumuzda beş yüz elli beş bölü sıfır virgül beş yüz elli beş, sıfır virgül sıfır üç bölü sıfır virgül altı, bir virgül iki bölü otuz şeklinde sorulmuş. Şimdi burada yapacağımız işlemi de şöyle yapalım arkadaşlar. Yukarıda virgülden sonra rakam yok burada. Burada iki tane rakam var. Burada bir tane rakam var. Toplamda yukarıda üç tane rakam var. Aşağıda üç tane burada, bir tane burada, toplamda dört tane rakam var. Demek ki yukarıya bir tane daha virgülden sonra rakam koyup virgülleri kaldıracağım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım isterseniz. Tamam. Şimdi virgülleri kaldırabilirsiniz. beş yüz elli beş bölü Çarpı üç çarpı yüz yirmi bölü beş yüz elli beş çarpı altı çarpı otuz diyebilirsiniz. beş yüz elli beşleri götürelim. yüz yirmi ile otuzu sadeleştirirsek dört, üç kere dört on iki, on iki bölü altı. O da ikiye eşit olur. Virgülleri kaldırınca ne kadar basit oluyor değil mi arkadaşlar? Burada ne demiş? sıfır virgül bir bölü sıfır virgül sıfır bir eksi sıfır virgül sıfır iki bölü sıfır virgül iki. Burada çarpım olmadığı için ayrı ayrı pay ve paydadaki virgülden sonraki rakamları eşitlemek adına buraya bir sıfır atalım. Buraya bir sıfır atalım. Burası virgülü kaldırırsak on bölü bir eksi buradan virgülü kaldırırsak iki bölü yirmi olur. on bölü bir ona eşit. iki ile yirmiyi sadeleştirirsek bir bölü on. on eksi bir bölü on. Bunun paydasını da eşitlersek onla yüz eksi bir bölü on yani doksan dokuz bölü on. doksan dokuz bölü on da dokuz virgül dokuzu verir bize. bir bölü sıfır virgül bir bölü sıfır virgül on bir artı sıfır virgül iki bölü sıfır virgül yirmi iki eksi sıfır virgül üç bölü sıfır virgül otuz üç. İşlemin sonucu nedir? Payımız bir. Paydamız için virgülden sonraki rakamları eşitlemek adına birer tane sıfır atıp on bölü on bir artı yirmi bölü yirmi iki eksi otuz bölü otuz üç diyelim. Burası iki ile sadeleştirirseniz on bölü on bir. Burayı üç ile sadeleştirirseniz on bölü on bir. Yani bir bölü on bölü on bir artı on bölü on bir eksi on bölü on bir. Şunlardan bir tanesini götürdükten sonra ters çevirip çarparsanız sonuç on bir bölü on kalır. O da bir virgül bir yapar. Bunları önce parantez işlerini yapalım. Toplama işlemlerini. bir virgül sekiz yüz otuz yedi sekiz virgül yüz altmış üç toplayalım bakalım. yedi üç daha on elde var bir. üç altı daha dokuz bir de elde on yine elde var bir. sekiz bir daha dokuz bir de elde on yine elde var bir. bir sekiz daha dokuz bir de elde on. Buranın sonucu on çıktı arkadaşlar. Virgülden sonraki sıfırların önemi yok biliyorsunuz. sıfır virgül iki yüz otuz altı ile de sıfır virgül iki yüz altmış dördü toplayalım. altı dört daha on elde var bir. altı üç daha dokuz bir de elde on yine elde var bir. iki iki dört bir de elde beş. sıfır. Burası da sıfır virgül beş. Şimdi on ile sıfır virgül beşi çarpacağım. sıfır virgül beş demek beş bölü on demektir. Onları götürürseniz sonuç beş çıkar.
elli beş bölü sıfır virgül elli beş, sıfır virgül altmış altı bölü on bir çarpı sıfır virgül yedi bölü yedi işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar yukarıda virgülden sonra kaç rakam var? Aşağıda virgülden sonra kaç rakam var? Toplam olarak ona bakalım. Burada hiç yok. Burada iki tane var. Burada bir tane var. Yukarıda üç tane. Aşağıda burada iki tane var. Başka da yok. Demek ki aşağıya bir tane daha sıfır atacağım. Virgülden sonra üç tane olsun diye. Şimdi virgülleri tamamen kaldırıp elli beş çarpı altmış altı çarpı yedi bölü beş yüz elli çarpı on bir çarpı yedi diyebilirim. Bu yedileri götürelim. altmış altı ile on biri sadeleştirelim. Burası altı kalsın. elli beş ile beş yüz elliyi sadeleştirelim. Burası da on kalsın. altı bölü on sıfır virgül altı olacak. A pozitif bir ondalık sayı ifadesi bir tam sayı olduğuna göre A'nın virgülden sonraki kısmı kaçtır? Arkadaşlar burası dört bölü yüz yirmi, dört bölü yirmi beşi dört ile genişletirseniz on altı bölü yüz olur. on altı bölü yüzü tam sayıya topla, tamamlamak için A'nın virgülden sonraki kısmı seksen dört bölü yüz olmalıdır. Çünkü topladığında yüz bölü yüzü versin diye. O zaman A'nın virgülden sonraki kısmı seksen dört olmalıdır. Virgülden önceki kısmı herhangi bir şey olabilir. sıfır yazalım. sıfır virgül seksen dört olur A sayısı. bir bölü sıfır virgül sıfır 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 bir çarpı sıfır virgül dört eksi sıfır virgül sıfır sıfır dört. Arkadaşlar önce ben bunun virgülden sonraki rakamlarını eşitlemek için bunun dört tane sıfır atıyorum. on bin bölü bir bölü bir çarpı sıfır virgül dört eksi sıfır virgül sıfır sıfır dört. Bu on bin de içeriye dağıtalım. on bin ile sıfır virgül dördü çarparsam bu dört bölü ondur. on bin ile onu sadeleştirirsek dört bin olacak. Eksi bu dört bölü bindir. on bin ile bini sadeleştirirsek on kalır. on çarpı dörtten kırk olur. dört bin eksi kırk üç bin dokuz yüz altmış. üç bin dokuz yüz altmış da A şıkkında var. on virgül yirmi beş bölü sıfır virgül beş eksi üç virgül bir bölü sıfır virgül iki. Önce virgülden sonraki rakamları eşitlemek adına buradan bir sıfır atıyorum. Şimdi virgülleri kaldıralım. bin yirmi beş bölü elli eksi, burası zaten eşit olduğu için kaldırdım, otuz bir bölü iki. Bunları bir yirmi beş ile sadeleştirelim. bin yirmi beşi yirmi beş ile sadeleştirirsem kırk bir, elli yirmi beş ile sadeleştirirsem iki. Şimdi paydalar eşit. kırk bir eksi otuz bir on, on bölü iki. O da beşe eşit buluruz.
Arkadaşlar bugünkü konumuzu da burada bitiriyoruz. Ee, ondalıklı sayılardan sonra bir tek devirli ondalıklı sayılarımız kalıyor. Devirli ondalıklı sayıları da gördükten sonra rasyonel sayılara veda edeceğiz. Ondan sonra diğer konularımızla devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.